Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Sayın yarışseverler, on beş Ağustos Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda yapılacak olan dokuz koşulu yarış programına ait idman görüntüleriyle sizlerleyiz. bir numaralı Arslan, Görkem Özçelik'le idman yaptı on Ağustos'ta. bini bir çift sıfır nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. iki numaralı Polpo, Polpo dıştaki safkan Yılmaz Öztaş'la çalıştı on üç Ağustos'ta. altı yüz otuz beş nokta iki, dört yüz yirmi iki nokta üç oldu. dört numaralı Süper Sadi iç pistte Ankara'da idman yaptı Ayhan Kurşun idaresinde. bini bir sıfır sekiz nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. altı numaralı Medrunner İbrahim Kaya ile on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü otuz sekiz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş olarak tamamladı. iki numaralı Laureat Özgür Gönültaş idaresinde on üç Ağustos'ta idman yaptı. altı yüz otuz altı buçuk, dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. altı numaralı Zelucci Yiğitcan Gökçe idaresinde on dört Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta üç, iki yüz on iki nokta dört oldu. iki numaralı Tutmaç Ali Arslan'la on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. beş numaralı Durucasu Sadık Kurt idaresinde on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüz kırk dört, dört yüz otuz oldu. altı numaralı Ersel Efe Danyal Kaya ile on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü kırk iki buçuk, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. yedi numaralı Pers Kralı İbrahim Kaya ile on dört Ağustos'ta kenter yaptı.
sekiz numaralı Karbir, Hayri Gönültaş'la on dört Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi altı buçuk, iki yüzü on iki nokta sekiz oldu. bir numaralı Indian Summer on dört Ağustos'ta sprint yaptı. iki yüzü on iki nokta yedi oldu. beş numaralı Wallace Osman Koparan'la on Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır iki nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. yedi numaralı Semintoş Ömer Ceviz İdaresi'nde on Ağustos'ta idman yaptı. sekiz yüzünü elli buçuk, dört yüzünü yirmi dört nokta beş olarak tamamladı. sekiz numaralı Megidya Sedat Çiftçi ile on Ağustos'ta çalıştı. bin iki yüzünü bir on beş nokta üç, binini bir sıfır iki, dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz olarak tamamladı. dokuz numaralı Slim Reaper Yasin Şeref Gümüş de idman yaptı on üç Ağustos'ta. altı yüz otuz dört nokta iki, dört yüzü yirmi üç oldu. bir numaralı Angel on the Wing. Angel on the Wing dışta, Almrit Esprit içteki safkan. Mahmut Bağ ile Bursa'da idman yaptı Angel on the Wing. bini bir sıfır dört, dört yüzü yirmi beş oldu. iki numaralı Archoney. Archoney en içteki safkan. Enes Bozdağ ile on Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır üç nokta iki, dört yüzü yirmi dört oldu. dört numaralı Cash for You. Emircan Avşar'la çalıştı. altı yüz otuz beş nokta sekiz, dört yüzü yirmi üç oldu. beş numaralı Dancing King. Mehmet Sav'la on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü otuz beş nokta iki, dört yüzünü yirmi iki nokta yedi yaptı. altı numaralı Glones. Yiğitcan Gökçe ile on Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu.
yedi numaralı Seek and Destroy İç pistte idman yaptı Mehmet Kaya ile on üç Ağustos'ta. bin iki yüzü bir yirmi sekiz nokta yirmi, bini bir on dört nokta dört, dört yüzü otuz oldu. sekiz numaralı The Butcher. The Butcher önde, The Chaucer arkadaki safkan. Gökmen Gökçe ile dokuz Ağustos'ta çalıştı The Butcher. bini elli dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi üç oldu. bir numaralı Borrego iç pistte idman yaptı Ramazan Arslan'la on Ağustos'ta. bin iki yüzünü bir yirmi bir, binini bir sıfır yedi, dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı. iki numaralı Masterpiece iç pistte sprint yaptı Ufuk Bilik'le on dört Ağustos'ta. dört yüzü yirmi yedi nokta dört, iki yüzü on üç nokta sekiz oldu. üç numaralı Ride the Lightning iç pistte idman yaptı Güven Gökçe ile on üç Ağustos'ta. sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. dört numaralı Stormblood Ankara'da Yasin Akkoyun'la on bir Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır beş nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. beş numaralı Torgold Ankara'da Hüseyin Budak'la idman yaptı on üç Ağustos'ta. altı yüzünü otuz yedi nokta iki, dört yüzünü yirmi dört nokta üç olarak tamamladı. bir numaralı Zeybek Yavuz. Zeybek Yavuz arkada, Warpath öndeki safkan. Cengiz Aydoğan'la on üç Ağustos'ta Ankara'da çalıştı. altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. iki numaralı Çağlayan Deniz. Hacı Demir'le on iki Ağustos'ta Ankara'da idman yaptı. sekiz yüz elli beş buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. dört numaralı Mürekkep Yürek. Ramazan Bayram İdaresi'nde on üç Ağustos'ta Ankara'da idman yaptı. sekiz yüzünü elli sekiz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk olarak tamamladı. beş numaralı Kimsesiz Baba. İç pistte sprint yaptı Zülfikar Karabulut'la on bir Ağustos'ta. dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. altı numaralı Tumbul Karaüzüm. Ankara'da iç pistte idman yaptı Nesih Doğan'la on üç Ağustos'ta. altı yüzünü kırk beş, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz olarak tamamladı.
bir numaralı Bello Boy. Ömer Ceviz'le on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü otuz altı nokta üç, dört yüzünü yirmi üç nokta iki yaptı. iki numaralı Butterfly Glory. Ankara'da Muhittin Korkmaz'la çalıştı. sekiz yüz elli nokta yedi, dört yüzü yirmi beş oldu. üç numaralı Kando. Ufuk Bilik'le on dört Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi dört nokta altı, iki yüzü on iki oldu. dört numaralı Alakont. Sefer Demir'le on dört Ağustos'ta kenter yaptı. iki numaralı Başkasap. on dört Ağustos'ta İstanbul'da kenter yaptı. üç numaralı Nando. Güven Gökçe İdaresi'nde on Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. dört numaralı Ormancı Bey. Seçkin Aydoğan'la on Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır sekiz buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. beş numaralı Kunya. Bursa'da iç pistte çalıştı Cemal Paso'yla dokuz Ağustos'ta. sekiz yüzünü elli altı nokta sekiz, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz olarak tamamladı. Değerli izleyenler, on beş Ağustos Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda yapılacak olan dokuz koşulu yarış programına ait idman pisti görüntüleriyle sizlerleydik. Mutlu günler.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.